Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, Avrasya Yatırım'da sadece ben şahsi fikirlerimi sizlere arz etmiyorum. Aynı zamanda buraya bazı gazeteci arkadaşlar da konuk oluyor. Ya da eğer abonelerimizin gelecekte işine yarayacaksa, onların iktisadi kararlarını sağlıklı almasını sağlayacaksa başka iktisatçıların görüşlerine, yazılarına da bu kanalda yer veriyoruz. Bizim için önemli olan nokta abonelerimizdir. Yani bunlar patron olabilir, işçi olabilir, yönetici olabilir, ev hanımı olabilir, öğrenci olabilir. Bu kesimler işte ne kadar çok geleceğe ilişkin farkında olurlarsa gerçeklerin o derece kendilerini koruyabilirler. İşte bu farkındalığı artırma adına önümüzdeki günlerde bizi neler bekliyor? Tamam, sıkıntılı olaylar var ama bu sıkıntının boyutu nereye gidebilir? Nerelere kadar uzanabilir? İşte bu soruların cevabını almamız adına Sayın Uğur Gürses'in çok güzel bir yazısını bu videoda sizinle paylaşmak istiyorum. Ben daha önce de kendisine ait yazıları paylaşmıştım. Çünkü hepimizin işine yarayacağına inanıyorum bu yazıların. Bu bağlamda bu yazıdan bir takım başlıklar size arz edeceğim. Yazının sonunda da Uğur Bey'in tespitleri neden doğru? Bunu bir takım rakamlarla sizlere anlatmaya çalışacağım. Kıymetli arkadaşlarım, Uğur Bey'in bir blogu var. Lütfen kendisini Twitter'dan da takip edin. Ekonomi Alla Turca diye bir blog. Aynı zamanda Uğur Gürses'in kendi isminden Twitter adresi de var. Orada da yazılarını yayınlıyor. Bakın, ayın on dokuzunda Eriyen Oylar sendromunun ekonomik enkazı isimli bir yazı yayınladı. Ve yazıda aynen şöyle söylüyor. Diyor ki, Çin'den başlayıp Türkiye'de de Mart ayı başında etkili olmaya başlayan Covid on dokuz salgını ekonomide sert bir dalga yarattı. Bu dalgaya Türkiye son iki yıldır taşıdığı ve halının altına saklanmış sorunlarla yakalandı diyor. Yani burada çok güzel bir tespit var. Sadece bütün e, bu günahın bedeli virüsün değil arkadaşlar. Öncesinde de ne yazık ki halının altına süpürülmüş sıkıntılar vardı diyor. Pandemi kriziyle başta turizm olmak üzere hizmetler kesiminde kaybedilen iç ve dış talebin yeniden yerine konması mümkün olamayacak. İhracat siparişlerinde de kayıplar var diyor Uğur Bey. Ankara ise bu krize zaten eriyen oylar sendromuyla girmişti. Pandemi krizi öncesinde de iki bin on dokuz yerel seçim hezimetinin toparlanması için maceracı bir ekonomi politikasına baş koyulmuştu deniliyor. İşte pandemi ile bu maceracı ekonomi politikasına da yeni bir kılıfta bulunmuş oldu diyor.
Ancak şu var ki son iki yıldır siyasette olduğu gibi ekonomide de dozu giderek artan sıra dışı, baskıcı, örtüleyen, açık ekonomiye zarar veren politika adımları pandemi sonrasında atılan diğer adımlarla ister istemez şu düşünceyi uyandırıyor. Yarını yokmuş gibi atılan bu adımlar ileride hepimize büyük bir enkaz miras bırakacak diyor Sayın Uğur Gürses. Ve burada ara başlıkları var. Rezerv eritici politikalardan bahsediyor. Kısaca ondan da bir paragraf okuyacağım arkadaşlar. Bunlardan birincisi Merkez Bankası'nın rezervlerinin büyük bir politikasız çılgınlıkla eritilmesi. Burada hedeflenen amacın da yine Merkez Bankası ve bankacılık sistemine kurulan ağır baskı ile düşürtülen faiz oranlarının getirdiği döviz kuru baskısının rezervleri eritmek pahasına sınırlamak olduğu çok açık diyor. Öyle ki bir önceki yazıda not düşmüştüm diyor Uğur Bey. Merkez Bankası'nın yaklaşık kırk milyar dolarlık altın rezervleri hariç bilançoda görülen döviz rezervleri Mayıs sonunda elli dört milyar dolar iken döviz kuru baskısını dizginlemek için satılan dövizler belli olmasın diye vitrin düzenlemesi için yapılan swap işlemlerinden oluşan borç dövizlerin miktarı elli bir nokta sekiz milyar dolardı. Yani döviz rezervleri eritilmişti diyor. Ve bakın çok önemli bir noktaya daha dikkat çekiyor kamu bankaları ile ilgili arkadaşlar. Harika bir kısım bu. Diyor ki sadece bununla kalınsa iyi, kamu bankaları Merkez Bankası'nın arka kapısından kendilerine verilen dövizleri sattıkları gibi kendi bilançolarında da açık pozisyon yaratmaya başlamışlardı diyor. Son on yılda neredeyse kur riski taşımaktan kaçınan, bir milyar doları bile geçmeyen döviz eksiği ya da fazlası taşıyan kamu bankalarının bu yılın başından itibaren giderek artan biçimde açık pozisyon taşımaya başladıkları gözleniyor. Açık pozisyon döviz yükümlülüklerini yani döviz borçlarını karşılayacak döviz varlıklarını azaltmak demek. Kamu bankalarının açık döviz e, pozisyon toplamı on Temmuz haftasıyla dokuz nokta yedi milyar dolara çıktı. Bu çok büyük bir e, rakam kıymetli arkadaşlarım. Ve Merkez Bankası'nın da altın dahil rezervleri dikkate alınarak bakılan açık pozisyonun da kabaca otuz beş milyar dolara eriştiği hesaba katılırsa Ankara'da ekonomi politikasını yönetenler kamu bankaları ve Merkez Bankası eliyle kırk beş milyar dolar, kırk beş milyar dolar açık pozisyon yaratmış durumdalar. Kurlardaki yüzde onluk bir artışın yaratacağı kamu zararının bugünkü kurlarla otuz milyar T L gibi yüksek bir bedel olması yeterince endişe verici bir tablo sunuyor diyor Sayın Uğur Gürses yazısında.
Ve sonra devam ediyor arkadaşlar. Benim de sıklıkla dile getirdiğim kredi balonundan bahsediyor. Ve diyor ki sadece pandemi döneminde bankacılık sisteminde Türk lirası kredilerin miktarı dört yüz milyar T L'ye yakın arttı. Bu üç ayda yüzde yirmi üç, üç ayda arkadaşlar yüzde yirmi üç, basit yıllıklandırılmış olarak da yüzde doksan üçlük artış demektir diyor. Ve bu kredi büyümesinin de yüzde altmış beşini kamu bankaları sağladı diyor Sayın Uğur Gürses. Devam ediyor daha sonra arkadaşlar. E, konut kredilerinden bahsediyor, diğer tüketici kredilerinin şişmesinden falan bahsediyor ve şuraya geliyor. Diyor ki yazının can alıcı noktası. Ankara şunun farkında. iki bin on sekizden bu yana gelen ekonomideki yokuş aşağı düşüş pandemiyle daha da hız kazanacak. Seçmen nezdinde de oy erimesi de. Yani hem ekonomideki düşüş hem oy erimesi hız kazanacak diyor. İktidar partisinin bu erimeyi yavaşlatmak, parantez içinde belki de geri kazanmak için son kurşunları kullanma çabası ekonomide geleceğe taşınan çok büyük hasarlar anlamına geliyor. Partiyi kurtarmak için ekonominin geleceğini ve toplumun ödeyeceği faturayı büyütmek diyor Uğur Gürses. Gerçekten kalemine sağlık diyorum ve devam ediyor. Diyor ki İktidar partisi oylarındaki erimenin arttığını ve muhtemel bir seçimde iktidarı kaybetme olasılığının güçlü olduğunu görüyorsa ekonomide kendisi için siyasi beka için tüm mühimmatı sonuna kadar kullanma anlamına gelen, bakın arkadaşlar muhteşem bir tespit, siyasi beka için tüm mühimmatı sonuna kadar kullanma anlamına gelen ama ülkenin yurttaşları için de devasa bir enkaz miras bırakılması anlamına gelen bir süreci hızlandırdığı çok açık diyor. Daha ne desin Uğur Gürses yani? Harika ifade etmiş. Üçüncü unsur da diyor ki bütçe açığı pandemiden önce de giderek hızlanan bir bütçe açığı sorunu vardı. Türkiye'de son on yılında elli milyar T L'yi geçmeyen yıllık bütçe açığı iki bin on sekizde başkanlık sistemine geçişle birlikte Haziran iki bin yirmide henüz pandemi etkisini de pek içermeyen haliyle yüz elli dört milyar liraya ulaştı diyor. Ve şöyle bitiriyor, diyor ki tüm bunlara bakınca Ankara'nın kendi siyasi geleceği konusunda oldukça umutsuz olduğu bir tablo ortaya çıkıyor. Zira hiçbir iktidar gelecekte kendisinin baş etmekte zorlanacağı, hatta daha fazlası baş edemeyeceği bir ekonomi tablosunu ortaya çıkaracak ekonomi politikası izlemez diyor. Muhteşem bir tespit.
Oy erimesi yaşıyorsam bunu ortadan kaldırmak için gelecekte ekonomik olarak devasa sorunlar, enkaz yaratacak bile olsa bu politikaları izlemekten kaçınmam anlamına gelecek bir tablo var önümüzde diyor. Parti yararı, ülke yararı terazisine konulduğunda, parti yararı, ülke yararı teraziye konulduğunda hiçbir biçimde kefelerin birinin yararına olacak politikalar değil bunlar. Ehil bir ekonomi politika yapıcısı olsaydı bunun her iki kefeye de yararının olmadığını, tersine ülkenin geleceğine yük yarattığının farkında olurdu diyor. Görünen o ki Türkiye'de ekonominin normalleşmesi için siyasetin normalle-, normalleşmesini beklerken bu normalleşmeyi potansiyel bir uzlaşma ile kuracak siyasi partileri daha fazlası bekliyor. Zor temizlenecek ekonomik bir enkaz diyor Sayın Uğur Gürses. Bakın Uğur Bey harika bir yazı yazmış. Habire yineledim bunu ama gerçekten yazı hoşuma gitti. Neden enkaz diyoruz arkadaşlar? iki bin bir öncesi iki bin bir dönemine yavaş yavaş geliyoruz. Bakın veriler var Uğur Bey'i destekleyen. Sahibinden nokta com verilerine göre Temmuz ayının ilk on beş gününe ait olarak satılık iş yeri ilanı önceki yılın aynı ayına göre yüzde elli bir artmış. Esnaf batıyor arkadaşlar. Söz konusu oran Haziran ayında yüzde yetmiş yedi şeklinde artmıştı. TESK verilerine göre ise yedi bin iki yüz yirmi iki esnaf kepenk kapatmış. Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu Başkanı Bendevi Palandöken Bey var. Diyor ki sektörler iş yapamaz halde, büyük hacimli dükkanların hepsi boş, en işlek cadde üzeri iş yerleri bile müşteri kaybettik, kapanıyor diyor. Sadece veri bu mu arkadaşlar? Bakın TESK verilerine göre ilk altı ayda kapanan iş yeri sayısı otuz beş bin dokuz yüz altmış beş. Ve Birleşmiş Markalar Derneği var arkadaşlar. Buna üye dört yüz tane fazla marka var ve bunlar da şubelerini ve mağazalarını kapattıklarını söylüyorlar. Bakın burada yapılan en büyük yanlışlardan biri şu. Ekonomi durmuş, ekonomiyi harekete geçirmeye çalışıyorlar. Deli gibi Uğur Bey'in yazısında da gördük, bir kredi artışı var, kredi balonu var, başımıza bela çıkartacak. Ama burada bile o krediyi belli bir kesime veriyorlar arkadaşlar. O azınlık da bunu alıyor, yatırım yapmıyor, borsaya, altına ve dövize giriyor. Oysa değerli arkadaşlarım, buradaki bu mali kaynaklar emeklilikte yaşa takılanlar için verilseydi, ki bunların hakkıdır bu, Dolayısıyla alınan bu kaynaklar toplumun tamamına yayılırdı ve toplumda bu bir genel harcamaya dönüşürdü. Yani sadece borsaya, altına, dövize gitmezdi. İnsanlar bunu harcardı, kendilerine bir şeyler alırdı ve ekonominin çarklarının dönmesi için hem gelir dağılımını düzeltmiş olurduk hem de genel olarak ekonomiyi harekete geçirebilirdik. Bu şekilde yatırımları uyarabilirdik diye düşünüyorum. Ve en azından bir de e, kısa çalışma ödeneği var. E, ondan sonra e, ailelere bir takım hibe ödemeleri var. Bunların da rakamları açlık sınırının altında arkadaşlar. Açlık sınırının üstünde rakamlar olmalıydı. Ama ne yazık ki ekonomi yönetimine biz bunu anlatamadık. Kaynaklar e, yıllardır belirli bir kesime aktı. Orada birikti ama bundan geniş halk kitleleri, halk kitleleri yararlanamadı ne yazık ki. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum arkadaşlar.